Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün F C Futbol oynuyoruz. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk. Arkadaşlar şu an Discord'dan konuşuyoruz. Yani yanımda değilim.
Aynen öyle.
Buraya gideceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Oh, offside. Oh be.
Arkadaşlar gol atmıştım ama offside oldu gördüğünüz gibi.
Aynen öyle. Evet, maça başlıyoruz. Livakovic.
Arkadaşlar ses biraz kötü geliyor. Özür dileriz. Bu bizim sorunumuz değil.
Evet, ses, ses kesiyor Discord arkadaşlar. Ve gol. Maxi. Evet, bir sıfır önde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Volkan abim gol attı.
Son. Son gidiyor. Vur. Uf, Casillas. Evet. Vlahovic. Yine Casillas. Nasıl kaleci ya? Evet, korner. Vur kafayı. Ah be. Evet, Enric. Enric. Gole gidiyor Enric. Gole gidiyor. Oh. Evet. Arnold. İrfan Can. Vlahovic.
Arkadaşlar berabere kalırsa penaltılar yok.
Evet, uzatmalar da yok maalesef bu oyunda. Szymański.
Arkadaşlar hep o videolarında uzatmaları da oynayacağız. Ama burada gelse süper olur.
Uf, müthiş bir gol.
Arkadaşlar grafikler biraz kötü olabilir Volkan abimde.
Aynen.
Onun telefonu biraz eski. O yüzden.
Evet, benim grafikler karşılamıyor cihazımı. Yüksek ultra falan olmuyor maalesef. O yüzden
Orta seviye bile olmuyordu.
aynen öyle. Telefon ısıtmıyor. Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. Dengeli bir maç.
Arkadaşlar benimkini de benimki de yüksek ve ultrayı desteklemiyor. Ortayı destekliyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana Ronaldo geldi.
Bedava mı geldi, paket mi açtın?
Paket şey yaptım. Parayla aldım.
Evet. Evet başladı. Berat başladı. Gerrard. Mascherano.
Yok.
Larsen. Ronaldo. Vur bakayım Ronaldo'yu bir. Ya savunma vur. Vur savunma vur. Sonra Kompany, Gerrard.
Arkadaşlar herhalde bir sıfır bitecek.
Kaleci açıldı. Aynen öyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar abimle de videolar gelecek.
Aynen öyle. Üçümüz oynayabiliyoruz mu ki?
En futbolda oynuyoruz, en futbolda oynuyoruz.
Ve gol.
Arkadaşlar iki sıfır topladı kafada. Evet arkadaşlar şu an abim yanımda.
Evet Muhammed. Allah.
Arkadaşlar onunla da PES'te bu sefer kötü oynayacağız. Ne yalan söyleyeyim, abim biraz kötü oynuyor. Biraz.
Olsun.
Arkadaşlar bitiyor maç. Lan. Arkadaşlar üç dakika sonra maç bitiyor.
Like atmayı unutmayın beyler.
Böyle bokunu bekliyorum. Evet arkadaşlar maç bitti. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar abimin kanalına da abone ol.
Evet. Muhammed Recep Yıldırım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.